İçin saatler var ve belki de 6 Ocak'ta başlayan Amerika Birleşik Devletleri için, Washington için başlayan o gerilim filmi de son bulmuş olacak. Geniş güvenlik önlemleri zaten 6 Ocak'tan beri devam ediyor ama özellikle yemin töreninin olacağı saatlerde bu önlemler en üst seviyeye çıkarılacak. Törenin olacağı saatlerde Washington'da 25 bin ulusal muhafız görev alacak. Hemen arkamda da işte o Pensilvanya Caddesi'ne çıkan yollardan biri var. Pensilvanya Caddesi, Kongre ile Beyaz Saray arasındaki o cadde ve işte o caddeye çıkan bütün yollarda bu tip askeri araçlar, yanlarında ulusal muhafızlar görev alıyor ama ulusal muhafızlarla ilgili son iki gündür önemli başka gündem maddesi var. Ordunun en önemli isimlerinden Ordu Sekreteri McCarthy içeriden de bir saldırı gelebilir ihtimalini ortaya koymuştu. Bu yüzden de FBI tek tek dosyalarını incelesin demişti. İşte o incelemeler neredeyse tamamlandı. Peki ne çıktı? 12 ulusal muhafızın aşırılık yanlısı gruplarla ilişkisi olduğu, onlarla bağlantısı olduğu yönünde bir bilgiye ulaştılar ve onların bu yemin töreninde görev alma durumları iptal edildi. Bu oldukça önemli bir gelişmeydi. Bir yandan da o araçların sevkiyatı devam ediyor. Birçok noktadan hem asker sevkiyatı hem de araç sevkiyatı son güne kadar da zaten devam etmişti. Tabii diğer önemli bir nokta da aslında 6 Ocak'la ilgili FBI'dan yeni bir uyarı geldi. 6 Ocak günü bölgede boru tipi bombalar yerleştiren bir şahıs olduğu belirlenmişti. İşte o şahsın yakalanmasının öncelikli maddelerden biri olduğunu vurguladı FBI. Güvenlik birimlerine de bu konuda da bir uyarı yaptı. Büyük ihtimalle yemin törenine kadar da bu teyakkuz hali devam edecek. Peki şehirde neler yaşanıyor? Şehir zaten demir bariyerlerle yarı açık cezaevine dönmüştü. Bir yandan da şehir sakinleri kendi önlemlerini alıyorlar. Tahtalarla, suntalarla zaten dükkanların etrafını neredeyse son bir haftadır kapatmışlardı. Belki sokağa çıkma yasağı yok ama 3 önemli yetkili bir araya gelmişti birkaç gün önce. Kimdi bunlar? DC ve DC'nin komşuları Maryland ve Virginia yetkilileri şunu dediler. Yemin töreninin olduğu gün Gerekmedikçe sokağa çıkmayın. Bu aslında sokağa çıkma yasağı değil ama gerekmedikçe sokağa çıkmayın bir anlamda ona benzer bir çağrıydı. Sakin bir şekilde bunu atlatalım diyorlar. Ulaşım oldukça zaten zor. Neredeyse şehrin tamamı kapalı. Toplu ulaşım günlerdir aksıyor çünkü 13 metro istasyonu kapalı ve 21 Ocak tarihine kadar da o metro istasyonları kapalı olacak. Özetleyecek olursak günlerdir devam eden güvenlik önlemleri, asayiş tedbirleri, yemin töreninin olacağı bugün de son ana kadar yemin töreni bitip Beyaz Saray'a Biden gidene kadar ya da daha doğrusu 21 Ocak Perşembe gününe kadar devam edecek gibi görünüyor diyelim. Sözü size bırakalım.